Benim adım Batuhan, Jönköping Üniversitesi'nde master öğrencisiyim. Aynı zamanda okulun temsilcisiyim. İsveç'te eğitim almak isteyen öğrencilere tüm süreçte destek oluyorum.
Peki İsveç'te eğitimle ilgili öğrencilerimize ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi İsveç'te eğitim dünyada yüksek öğretim sistemleri arasında ilk üçte yer alıyor. Dünyanın en gelişmiş refah seviyesi yüksek ülkelerinden biri. Avrupa İnovasyon Lideri. Geçen hafta Statista açıkladı. Dünyanın en mutlu 7. ülkesi. Ama en önemlisi mezuniyet sonrası istihdamı, nitelikli iş ihtiyacı devam eden bir ülke. Yani bugün okullar %90 üzeri bir istihdam sunuyor. Dolayısıyla İsveç'te eğitime son yıllarda özellikle bu fuarlar sayesinde talep arttı. Biz de Türk öğrencilerimiz de burada İngilizce eğitimi olan mühendislik veya business veya new media, yani o informatics alanda eğitim almak isteyen öğrencilere destek oluyoruz.
Peki Türkiye'den İsveç'e eğitim için gitmek isteyen öğrenciler için ne önerirsin?
Öncelikle İsveç'te eğitim dili İngilizce olacak. Bu bir. İkincisi alan dışı başvurular İsveç'te kabul edilmeyecek. Yani öğrenci bir business alanında degree sahibi olmak istiyorsa business, engineering alanında master degree sahibi olmak istiyorsa engineering okuması gerek. Ama en önemlisi benim tavsiyem IELTS, TOEFL sonuçları, yani İngilizcelerine yüklenmeleri.
Çok teşekkür ederiz vaktiniz.
İyi çalışmalar.